Merhaba arkadaşlar, ben Seller Sprite'den Yalçın. Bugün SellerSprite'den Keyword Research Tool'u bakacağız. Nasıl keyword aranır, nasıl keyword bulunur ve bu yazılımı nasıl kullanabilirsiniz, ona bakacağız. Hadi ben ekranımı paylaşayım, başlayalım. Keyword Research Tool buradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra ben açmışım. Burada farklı farklı marketplace'ler seçebiliriz. Mesela Fransa, İtalya, İspanya, ne bileyim Brazil, Avustralya, farklı marketplace'leri seçebilirsiniz. Ve en önemli kısımdan bir tanesi zaman seçebilirsiniz. Eğer ben 2024-01 seçersem tüm getirdiğim datalar, keywordler, search volume'ları, ASIN'ler o zamana ait olacak. Yani ki bu zamanla bugünle hiçbir alakası olmayacak. Mesela ben bir tane keyword bulsam 2022. yılın Haziran ayında onun satışları ne kadar olmuş, orada review'lar ne kadar olmuş, ASIN'lerin pozisyonu nasıl olmuş, hepsi o zamanla bağlı olacak. Yani bugünle alakalı hiçbir şey olmayacak. Yine söylemek istediğim başka bir şey var. Bu sadece Seller Sprite'da var arkadaşlar. Başka hiçbir yazılımda yok. Sadece SellerSprite bunun hepsini aynı zamanda getirebiliyor. Yani mesela bazen bizim arkadaşlar sezonsal ürün satmaya çalışıyorlar. Onun için en iyi kullanacakları tool Keyword Research ve buradan zaman dilimini seçmek. Mesela 2022'nin 5. Ayını seçmek. Bu şekilde buradan seçip kullanabilirsiniz. Başlayalım. Search volume'u ben diyorum ki 1000 olsun en azından. Siz istediğiniz rakam girebilirsiniz. Maksimumda ne kadar yazalım? Yazalım 10.000 yazalım. Siz bu yine size kalmış. Buradan farklı kategoriler seçebilirsiniz. Mesela ben Toys and Games kategorisi seçiyorum. Altında year on year grow, monthly grow bu var. Bu rakam olarak sol taraftaki, rakam olarak sağ taraftaki da yüzde olarak. Eğer buraya 1, 2, 3, 5, 10, 15 neyse bir şey girerseniz, mesela ben 5 giriyorum. Bu demek oluyor ki %5 büyümüş. Bir önceki yılla bu yılın kıyaslamasında %5 büyümüş. Bu da çok iyi bir gösterici. Eğer buraya hiçbir rakam girmezseniz size bulunan keywordlerin bazıları aşağıya doğru gidebilir. Yani ki bir önceki yıllar, daha önceki yıllarla kıyasla keyword search volume aşağıya doğru gidiyor. Bu da private label'çılar için kötü bir gösteri. Çünkü pazar küçülmeye doğru gidiyor. Biz bunu hiçbir zaman istemeyiz. O yüzden bunun karşısını almak için %5 girdim buraya. Daha sonra buradan siz isterseniz New Subdivided Market, yani yeni market seçebilirsiniz ya da ki sezonsal market seçebilirsiniz. Mesela Christmas zamanı, yaz zamanı, growing market, küçülen market vesaire. Ben bunu açık bıraktım bugün. Siz istediğinizi seçebilirsiniz buradan. Bunlar aydın purchase ne arkadaşlar? Purchase rate o demek oluyor ki yani bu keyword'ün conversion'ı ne kadar? Mesela 100 kişi aratıyor ama buradan mesela en azı 5 tane kişi ürün alıyor. O yüzden conversion ratio en azı 5 oluyor. 5 girdim buraya. Daha sonra ne gireyim? Fiyat kısmına bir şey girmek isterim. Fiyat kısmına mesela 18.88 girdim. Rating review'larımız ne kadar olsun? Diyelim ki maksimum olsun. Kaç olsun? 200 olsun.
Review yerine 200 gireyim. Ve maksimum bu tarafa da bilmiyorum, isterseniz boş bırakalım. Bakalım ne çıkacak. Ve bir de word count, yani ki daha uzun keywordler bulursak arkadaşlar daha küçüğünü bulmak daha kolay. Bu yüzden buraya da 3 giriyorum. Siz yine istediğiniz gibi girebilirsiniz. Aratalım bakalım kaç tane keyword bulacağız. Elə bil ki burada keyword aratarak biz yeni ürün bulmaya çalışıyoruz. 354 tane böyle keyword bulduk. Bu keywordlerin hepsi burada. Sol tarafta böyle görüyorsunuz siz bu keywordleri ve sağ tarafta horizontal olarak bu keywordlerin arama hacimleri, purchase rate, yani ne kadar büyümüş, year over year grow ne kadar, PPC bidleri vesaire buradan görebilirsiniz. Mesela bir tane keyword seçelim ve onu araştıralım. Bakalım nasıl gitmiş. Böyle aşağıya doğru gidiyorum arkadaşlar. Baktım da ben hala keyword bulamadım. Mesela buna bakalım. Birthday plates and napkins diye. Keyword arama hacmini kısa bir şekilde buradan görebiliyoruz. Görüyoruz ki bu search trend yukarıya doğru gidiyor. Bugünkü arama hacmi ne kadarmış? 4925 aylık, 164 de günlükmüş. Burada purchase rate'i görebilirsiniz. Purchase rate mükemmel arkadaşlar. 12.89, yani ki Amazon'da 100 kişi aratıyorsa 12'sinden daha fazlası bu ürün alıyor. Böyle görebilirsiniz. Hatta burada bir hızlı şekilde şeye bakalım. Keyword search volume'u nasıl değişiyor görüyoruz arkadaşlar. Keyword search volume'u yukarıya doğru çok iyi bir şekilde gidiyor ve bu çok iyi bir gösterici. Google Trend'e baksak Google Trend'de böyle bir şey görüyoruz. Sanki burada sezonsal bir şey varmış. Tam anlayamadım. Hadi kapatalım. Amazon tarafta açıp Amazon tarafta inceleyelim biraz. Açalım Amazon'da. Ve Birthday Plates and Napkins diye keyword'ümüz açıldı burada. Şimdi ben Chrome extension'ı çalıştırıp biraz ürünlere bakalım. Görek nasıl çalışıyor. Bu ürünler nasıl. Extension'ı çalıştırdım. Hatta bunu biraz büyüteyim. Daha iyi bir şekilde gözüksün. Yani burada bilmiyorum, 1753 review ile 243 binden fazla ürün satan var. Çok adam uçup gitmiş. Ne kadar satıyor böyle. Yukarıya doğru gidiyor hep gidiyor yani böyle bir. Yıllık olarak baksak da yıllık olarak bu yıl çok hızlı bir şekilde büyümüş. Kapatayım bunu. Başkalarına bakalım. Başka bir iki rakibe bakalım. Onlar nasıl? Burada ben revenue'ye göre sıralasam. Mesela bu arkadaş 2022'de lansman yapmış. 79 bin dolarlık satış yapıyor. Ve bu şekilde gidiyor yani. Aslında ürünler çok eski ürünler değil. 2024'te, 23'te, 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 22'de lansman yapılmış bir sürü ürün var. Ve onlar iyi bir şekilde de satış yapıyorlar. Bu taraftan iyi gözüküyor. Yani benim sadece burada size göstermek istediğim oydu ki siz keyword aratarak da ürün bulabilirsiniz. Tamam, bu biz hızlı bir şekilde bu keyword'ü bulduk. Bu keyword'ün daha bir sürü başka metriklerine de bakmak lazım. Ama keyword araması nasıl yapılır onu göstermek istedim. Ve en önemli kısımlardan bir tanesi de arkadaşlar burada pazar domine edilmiş mi edilmemiş mi ona bakmak lazım. Bakıyoruz ki Burada her şey iyi gözüküyor. Yani küçük satıcılar da yer alıyor, küçük satıcılar da pay alıyor. Yani mesela 1000 review ile 79.000 satış yapan arkadaşımız var. Burada çok iyi bir gösterici. Keyword'ün performansı da iyi. Siz bu şekilde yaklaşarak ürün analizi yapıp ürün analizi yaparak yeni ürünler de bulabilirsiniz. Yani buradaki olan bu filtrasyon kısımlarını çok iyi bir şekilde kullanmak lazım. Siz başka ne girebilirsiniz? Word count girebilirsiniz. Herhangi bir keyword'ü buraya ekleyebilirsiniz veya onu çıkarabilirsiniz ki böyle bir keyword'ü istemiyorum ben. Benim anlatmak istediğim bu kadar arkadaşlar. Keyword araması yaparak ürün de bulabilirsiniz. Yani ya bir keyword'ünüz varsa onu da aratıp başka yeni keyword'ler, onunla alakalı keyword'ler var mı ona da bakabilirsiniz. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşene kadar.